Evet çocuklar, oturun bakalım burada. Ben tabletinizi getireyim. Hı. Al bakalım. Hı. Anne burada saçma saçma videolar var. Enes Batur falan var. Enes Batur. Ee, sonra başka ünlüler var. Cemre Solmaz, Ceren Yaldız. Zaten ben çok seviyorum. Ben koymuştum Enes Batur'u. Ben erkeklere bakmıyorum. Ben hep kız fanıyım. Üf, ne yaparsan yap be, fanın ne olduğunu bile bilmiyorsun da. Ne sen söyle. Üf, bir git başımdan. Aslında ben de bilmiyorum. Ding dong. Aa, kapı çalıyor. Ben hemen bakıp geleyim. Herhalde babanız geldi. Ekmek alacaktım. Ne? Bu kim? Bu kim diyorum sana? Bu kim? Ee, şey bu. Kızın. Ne? Ne kızı ya? Ne kızı diyorum sana? Mal mısın sen? Bu kız bu evde kalacak. Kalmayacak. Kalacak. Geç kızım sen şuraya. Kalmayacak diyorsam kalmayacak. Benim çocuklarımdan başkası bu evde kalmayacak. Bunu da kafana sok. Eski karının çocuğu değil mi bu? Evet, ne varmış? Hah, pasaklı Buse. Ama ama Hah, ne oluyor ki? Öf, bir şey olmaz, ne olacak? Çok alıyorsun ama. Kalmayacak diyorsam kalmayacak. Ama sesler geliyor, gel bakalım. Ne oluyor burada? Üvey kardeşinizle tanışın. Pasaklı Buse. Memnun oldum tanıştığım Pasaklı Buse. Kızım, onun adı Pasaklı Buse değil, sadece Buse. Aa, özür dilerim. Memnun oldum tanıştığıma Buse. Ben hiç de olmadım. Aferin oğluma, aferin. Evet çocuklar, gel oğlum sen bakayım. Ha ha hay, pasaklı Buse, pasaklı Buse, pasaklı Buse. Ama ama haddini aşıyorsun. Sen sus. Babasından tarafı oldu zaten. Neyse, tartışmayalım bu konuyu artık.
Baba artık ben sana küsüm. Küsersen küs oğlum. Zaten sana hayır beklemiyordum. Bir, su, bir bardak su getir diyordum. Getirmiyordun. Üf, ne yaparsanız yapın. Anne. Kalmayacak diyorum. Anne. Kalmayacak. Anne zaten kalmasın. Öf, yeter artık. Gel şuraya. Sadece bir günlük kalacak. Anladın mı? Anladım. Ama bunu unutma. Anladın mı? Neyi unutmayacakmışım? Langıdı lan lan langıdı lan lan samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe güveci. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun anneme? Langıdı lan lan langıdı lan lan samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe güveci. Üf, yine delirdi baban. Gel. Gel oğlum gel sen. Gerizekalı. Üf, yine takıldı şarkı aklıma ya. Üf baba ya. Neyse gelin çocuklar gelin. Gelin sinemaya gidelim be hepinizle. Tamam baba, üstümü değiştireyim ben. Sana da üst veririm. Gel hadi Buse. Al kızım sen çilek kız ol. Sen de Toca Boca'daki elbiseyi giy. Hadi gelin çocuklar, ben de üstümü değiştireyim hemen. Of bu çok kötü ya. Hı, şunu giyeyim. Gelin çocuklar gidelim. Bankadan para çekelim. Biz gidiyoruz. Haberin olsun. Ne yaparsanız yapın. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Anladın mı? Ne bakıyorsun kız? Ne bakıyorsun? Aa, saçını başını yolarım senin ha. Evet annem saçını başını yolar. Ben de yolarım. Çocuklar durun bakayım. Sen kimin saçını başını yoluyorsun? Yoldurmam saçımı. Kaç seneden beridir uğraştım ben bu saçı büyütmek için. Ama büyümedi. Sonradan büyüdü. Ne yapayım be? <laughs> Saçım. <laughs> Oh oh canıma da değsin. Oh oh oh. Vallahi yağlarım eridi. Aferin oğlum. Ama bak çok sinirleniyorum. Sen gel bakayım buraya baba. Çekil şuradan ya.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Bak oyalarım senin saçını. Sen kimin saçını yoluyor? Gel bakayım, gel buraya. Heh, geldim, ne oldu? Ah. Of, ne yapıyorsun? Ayağım. Ayağımı acıttın pislik. Şimdi ben senin o kulağını çekmezsem. Şimdi sen görürsün. Gel bakayım buraya. Gel sen gel. Nereye kaçıyorsun gel. Hmm. Gördün mü gününü? Hmm, gördüm gördüm. Şşt, çocuklar kavga etmeyin. Sakınlıkla. Sakınlıkla kavga etmeyin. Bu kavgayı bölüyorum. Üf, ne yaparsan yap be. Ne yaparsan yap. Gel gel Buse. Gel bakayım gel. Anne hala gülüyor musun ya sen de? Uf, ne yaparsanız yapın. Ne yaparsanız yapın. Çocuklar uslu durundu. Ama bak abiler kızıyor. Arabada tepişmeyin. Üf baba ne olacak ya? Bak. Bak. Sakın. Gelin çocuklar bakayım. Gel bakalım. Hı. Merhabalar. Merhaba. Ee, şey, üç patlamış mısır. Ee, ben çilek istiyorum baba. Ben de mavi oluyor ya hani bir tane böyle mavili. Böğürtlen gibili. Ee, bir tane çilekli içecek, bir tane de ahududulu içecek istiyoruz. Üç tane mısır. İki tane şeker istiyoruz. İki tane, üç tane de cipsi istiyoruz. Ben getireceğim. Şuradaki kredi kartımla ödeyeyim parasını. Arkadaşlar şimdi kredi kartı yanında olmadığı için şimdi iki dakikalığına ödüyorum. Şöyle. Hı, tamamdır. Evet. Hadi gelin çocuklar bakayım. Getirecek zaten. Baba ben donut da istiyorum. Tamam donut. Üç donut olsun. Tamamdır. Çocuklar çok istemediniz mi biraz? Baba sen şey yapabilirsiniz dedin ya. Eğer şeyse yani bırakalım. Yok yok yani yiyebilecek misiniz? O kadar. Ben yerim. Ben de yerim. Tamam. Çok sipariş verdiler ya. Nasıl taşıyacağım? Şu üç tanesini bir iki tanesini taşıyayım. Şöyle versem. Şöyle şuraya geçelim. Gelin çocuklar. Biz çocuk koltuğuna geçeceğiz. Evet. Tamam çocuklar alın bakayım siz kendilerinize. Ee, diğerleri sonradan sonradan gelecek efendim. Tamamdır. Evet ben de şunu alayım. İçeceklerinizi de vereyim. Buyurun küçük hanım. Şöyle sen şunu istemiştin değil mi? Ben mavi istemiştim. Tamamdır. Sen de bunu al bakalım. Ee, ben de bir tane sarı alayım. Tamam. Tamamdır. Diğer yarısını getiririm sonra.
Evet. Yolun sonuna geldiniz. Benim kim olduğumu kimse öğrenemez. Şuradan geçeyim. Elbet bir gün öğreneceğiz. Nereden geldi o ses? Uf, gel şuraya çabuk. Niye gidiyorsun oralara buralara? Üf, çabuk götür beni buralardan. Kurabiye adam. Hayır, sakın. Sakın dedim. Seni bir lokmada yerim. Ye bakalım yiyebiliyorsan. Şimdi görürsünüz. Pa. Ah! Hayır. Of, herkes öğrendi benim kim olduğumu. Ah, hayır. Hayır dedim. Of, ne yapacağım? Atayım şu bombayı şuraya. Of. Of, ne yapacağım ben şimdi? Herkes kim olduğumu öğrendi artık. Dedektifler her şeyi öğrenir. Ben de bir dedektif olduğum için her şeyi öğreneceğim. Gel Bücüşüm. Gel bakalım. Ve abone olup beğenmeyi unutmayın. İkinci bölüm için görüşürüz.